Bu videoda 24 saat boyunca Frank oynadım ve Frank'i bütün oyun modlarında deneyip en iyi oyun modunu buldum. Başlangıçta 0 kupaydık. Bakalım video sonunda kaç kupaya kadar çıkabileceğiz. Videoya geçmeden önce de kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Ben burada riske atacağım kendime. Arkadaşlar çok kötü kaldık valla. Ultide sapladım şöyle üstlerine doğru. Tamam gel buraya Bibi. Bibi'yi de aldım. Abi herkesi ben alıyorum ama yükleri alamıyorum. Tamam Draco'yu da aldım. Abi bir tane daha Draco. Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte 24 saat boyunca Frank oynayacağız abi. Karaktere bak, parmakları yukarı kaldırmış, dık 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 dans ediyor. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterimiz şu an birinci seviye. Hemen şunu bir yükseltelim. Bakın bu videoda çok farklı bir şey yapacağım ama ona geçmeden önce de şunu söyleyeyim. Sesimden de anlayabileceğiniz üzere şu an yeni mikrofonumdan konuşuyorum. Umarım sevmişsinizdir. Bu mikrofonu neden aldım? Beni daha iyi duyabilin diye. Şimdi arkadaşlar karakterimizi 11'e yükseltmekle başlıyoruz. Bildiğiniz gibi artık 24 saat videoların hepsinde karakterimizi artık maxlıyoruz. Sonuna kadar yükseltiyoruz abi. Yükselt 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 yükselt. Oh bakın ne diyor, maksimum seviye diyor. Hayatımda ilk defa ben bunu yaptım galiba. <laughs> Şimdi buradan önceki hiper şarjımızı şöyle bir alalım abi. Of of of, Frank bildiğiniz gibi değişti. Bu videoda size bütün taktiklerini falan vereceğim. Karakter efsane bir şey oldu abi. Aksesuar olarak tabii ki de ben buradan karşı konulmaz çekimi alacağım. Eşya olarak buradan ne alsak diye düşünüyoruz. Zaten Frank'in canı 14.000 olduğu için acaba kalkan almasam mı diye düşünüyorum ama şu hasar eşyasını her türlü alacağız. Şu hasar eşyasını bir alalım arkadaşlar şöyle. Tamam. Arkadaşlar vallahi bana ikisi de çok güçlü gibi geldi. Ama ben buradan sünger almak istiyorum.
Hazır mısınız uşaklar?
Eğer tabii ki de beğenmezsek diğer yıldız gücüne geçebiliriz. Çünkü paramız var şükür. Şimdi sağlığımız çok fazla olduğu için acaba sağlığı doldurmakta zorluk çeker miyiz diye düşünüyorum. Bence çekeriz. O yüzden şu sağlık doldurmayı alalım arkadaşlar. Değişiklik olsun.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Arkadaşlar ilk 10 rütbeye kadar bir tekli hesaplaşmada deneyeceğiz. Ondan sonra farklı oyun modlarında da deneyeceğiz. Bakalım hangi rütbeye kadar çıkabileceğiz. Karakteri gördüğünüz gibi fullledik. Bence bu videoda bayağı bir çıkacağız arkadaşlar.
Yolculuk başlıyor.
Bakın şurada bir tane gaz var. Hemen gazın üstüne doğru gidiyoruz. 1, 2, bir tane daha vursak abi 3 vuruşta adamı tokatladık ve canımız hala full yani. Bu karakterin canı arkadaşlar azalmıyor. Şöyle bakın. Buna da bir tane koyduk. Bunun da kelle aldık. Of, canımız azalınca nasıl hızlı vurmaya başlıyor. Tipe bakın. <laughs>
Frank sen deli misin? Ne yapıyorsun? Frank yere vurmayacaksın. Orada kimse yok.
Karakter dehşet güçlü, dehşet. Bu videoda var ya yok edeceğiz. Adamları doğduğuna pişman edeceğiz. Bakın şimdi şurada bir tane adam attık. Bir tane buna koyduk. Şurada bir kapışma var. Buradan ikisini birden vurabilir miyiz? İmparator bunun kellesini aldı. Abi doyamıyoruz, doyamıyoruz. Adamın bak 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 ne yapacağım şimdi arkadaşlar. Tık tık.
İmparator.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi 14 kazanma serisi var. Bakalım kazanma serisini kaybetmeden ne kadar çıkabileceğiz? Hep birlikte göreceğiz. Tekrar oynaya basalım, kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada arkadaşlar 100.000 abone olmamıza da çok az kaldı. Belki de siz bu videoyu izlerken ben 100.000 abone olmuş olabilirim bile. 100.000 aboneye de özel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bu kadar valla ilerleyeceğimizi hiç beklemiyordum.
Ama yine de iyi ilerledim.
Herkese desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bunu da böyle söylemek istedim. İçimden çok geldi çünkü. Şimdi bu kadar duygusallık yeter. Ortaya gidip adamların kelleleri uçurmamız lazım. Bakın şurada bir tane Sam kardeş var.
Bakın tam bunlar kapışırken üstten Aksol'a gidip ikisini aynı anda tekledi imparator. Bakın Frank'i elime vermeyecektiniz siz benim. Şimdi adamları var ya oyundan soğutacağız valla. Devam. Yukarıda bir tane Colette var. Bakın şimdi Colette bana kaç vuracak arkadaşlar. Vur bana Colette. Baksanıza arkadaşlar 5000 vuruyor. Oy az kalsın ölüyorduk. <laughs> Nasıl tekledim, adam çıldırıyor çıldırıyor. Colette var ya hayatının şokunu yaşamıştır şu an. Valla ben Colette'nin yerinde olsam şu an gidip arkadaşlar Frank'i almıştım bile. Bakın bunu da tekledik gördüğünüz gibi. Karakter tam bir dana gibi. Şu an oyunda 8 kişi yaşıyor. Zaten 2 kişi de biz öldürdük. <laughs> Arkadaşlar 8 yük olduk. Aa şurada saklanan biri var. Ne yapıyorsun oğlum burada? Manyak bir. Şimdi arkadaşlar bakın Piper bana hiçbir şey yapamayacak. Arkadaşlar sizce Piper hiç vurmadan öldürebilir miyiz? Ne düşünüyorsunuz? Piper zaten bana 1000 tane de vursa yakından vuracağı için alamayacak. Piper'ın beni alma ihtimali çok, görüyor musunuz? <laughs> Nereye gidiyor oğlum Piper? Ben de geleceğim. Arkadaşlar Piper'a bakın. Bak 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 adam çıldırdı çıldırdı. <laughs> Hiç vurmadan adamı köşeye sıkıştırıp öldürdük. Nasıl adamlara zorbalık yapıyoruz görüyor musunuz? Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 10. kademeye ulaştık. 21 kazanma serimiz var. Şimdi Frank'i diğer oyun modlarında da denemenin zamanı geldi. Arkadaşlar önce şöyle bir knockout'ta deneyelim. Bakalım knockout'ta nasıl oluyor. Bence knockout'ta Frank çok iyi olmaz ama ben yine de taşıyabileceğimizi düşünüyorum takımı.
Yolculuk devam ediyor.
Şimdi doğduk. Ben direkt sol taraftan doğru gideceğim. Şöyle üstlerine doğru gidiyoruz. Bakın şurada bir tane Buster var. Buster gel buraya oğlum. Abi yardım edin bana arkadaşlar. Tek başıma savaşıyorum burada. Ultiyi de vurduk. Arkadaşlar hiçbir şey yapamadım. Bakın şimdi gene nasıl tekeceğimizi zınk bir koyduk, tekledik. Biz takımı tankladık. Yeterince adamları üstümüze çektik. Takım da geldi. Onların kelleye vurdu vallahi bir tane. Arkadaşlar çok sıkıntı. Bakın şimdi ne yapacağım. Zınk zınk bir buna bir ona bir ona. Bir de ultiyi şuna vurayım. Zınk yakaladım seni. <laughs> Abi bakın knockout'ta bile takımı taşıyorsunuz bu karakterle. Bu karakter dehşet bir şey abi. Şimdi diğer oyun modlarında da deneyelim. Şimdi arkadaşlar sıra elmas kapmacada. Bir de elmas kapmaca deneyelim. Bakalım orada nasıl olacak. Bir an önce ortaya ele geçirmemiz lazım. Yoksa vallahi büyük sıkıntı. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım Karla. Bir tane Karl buraya gel. <laughs> Karlı doğduğuna pişman ettim vallahi. Bak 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 nasıl canımızı fulluyoruz. Fulle oğlum Frank canını. Arkadaşlar bir hata yapıp yanıma gelseler var ya. Oy beri de tekledik. Bakın ortaya kimseye sokmuyoruz. Baba bütün elmasları kaptı valla. Bakın şimdi arkadaşlar adamlara nasıl bela olacağım. İzleyin beni. Hiper şarjı basacağız şimdi. Bastık hiper şarjı. Yanlarına doğru gidiyoruz. Koşuyoruz. Ultiye şöyle zınk diye vurduk. Bakın bir kişiyi orada sersemlettik. Öldürdük zaten. Bak kal dedik. Kaşınma dedik. Sene çeker yanımıza alırız oğlum. Bu maçı da kolay bir şekilde kazandık. 9 kişi öldürmüşüz ve yıldız oyuncu da olmuşuz. <laughs> Tekrardan ortaya doğru gidiyoruz. Hop gel oğlum buraya. Bırak o yükleri babana. Bak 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 kaşınma kal kaşınma kaşınma oğlum kaşınma. Yardım edin arkadaşlar. Arkadaşlar bizimkiler niye geride bekliyor? 8 bite baksana çıldıracağım. Vallahi kazanma serisi giderse var ya ben deliririm. 22 kazanma serimiz var. Hiper şarja bastım arkadaşlar. Abi hiper şarja da bastım. Aa böyle bir şey mi var? Ulti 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 ulti. Vurdum bir tane ona bir tane ona bir tane ona bir tane ona. Abi yardım edin lütfen bana yardım edin. Takım beni çıldırtmayın.
Oh be, sonunda yükleri düşürdü bizimkiler. Hop geldi yere yapıştırdım bunu bir tane. Bir buna bir buna. Bir tane çekersem şunları, of tamam, yüklerin hepsini aldık arkadaşlar. Şimdi kaçmamız lazım. Vallahi ecel telleri döktüm ama kazandık. Ben bir daha hayatta elmas kapmaca girmem abi. Baksanıza 11 kişi öldürmüşüz. Bizimkilere bak, 0 kişi öldürmüş. Bu da 3 kişi öldürmüş. <laughs> 12. rütbeye de geldik. Şimdi arkadaşlar savaş topu oynayalım bakalım. Savaş topuna kazanabilecek miyiz? Şu oyun modlarının deneme işinde bir geçersek abi, gönül rahatlığıyla ben kazanma serimi devam ettirmek istiyorum. Tek yapmam gereken buralarda kaybetmeden ilerlemek. Bakalım başarabilecek miyiz? Şimdi direkt burada bekliyoruz. Eğer buradan gelirse biri, tamam, bunun kelleye aldık. Ben topu alıp direkt adamların kaleye doğru gideceğim. Bunların zaten beni öldürebileceğini düşünmüyorum. Baksanıza arkadaşlar. <laughs> <laughs> Adamlar hiçbir şey yapamıyor. Bakın yine aynı taktiği yapacağım. Şimdi buraya gelirlerse bir tane vuracağım buna. Soldaki kişiyi alınca abi bakın. Topu alıp gidiyoruz dümdüz. Adamlar zaten hiçbir şey yapamıyor. Şöyle şut ve gol. İmparator yok etti imparator. Tekrar oynaya bastık. Ben bir el daha savaş topunda oynayacağım. Şimdi arkadaşlar bekleyeceğim. Bu sefer bizim takım arkadaşlarımız ilerlesin. Ben sonradan dahil olacağım. Hatta ne gerek var? Direkt şöyle El Primo'nun üstüne zınk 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 kafasına vursak zaten alacağız. Hop şuradan Beri'ye de vurduk. Bakın Beri'ye gitmiyorum şu an. Direkt gole gidiyorum. İmparator şutunu vurdu ve yine bir gol attı. Ve takımını yine taşıyor. İmparator neler yapıyorsun imparator? Yine aynı taktiği yapacağım arkadaşlar. Aa, El Primo nereye gidiyor oğlum? Ben gole gidiyorum. Deli El Primo. Arkadaşlar böyle saçma bir gol atışı var mı? Hiç gördünüz mü daha önce? Baksanıza. <laughs> Direkt adamların kaleye gidip gol atıyorsunuz. Çok saçma ya. Çok saçma. Gerçekten çok saçma. Gördüğünüz gibi 13. rütbeye dolaştık. Şimdi bir oyun modu kaldı deneyeceğimiz. Sıcak bölge. Sıcak bölgede denedikten sonra çift hesaplaşmada da bir kere deneyeceğim. Ondan sonra tek hesaplaşmadan devam edeceğiz ve Frank'in en güzel kostümünü çekeceğiz altımıza abi. Bu arada arkadaşlar 100.000 abone olunca plaketimiz de gelirse inşallah böyle onu ben topluluk kısmına falan belki video ile ya da fotoğraflı bir şekilde açmayı düşünüyorum. Şu an burayı Pam zaten ele geçiriyor. Ben ileri doğru gideyim. Pam sen orada bekle, tamam mı kanka? Ben burayı ele geçirmeye gidiyorum. Bak Pam ortaya gir oğlum, ortaya. Senin burada ne işin var Pam? Bak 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 bak. Ya bir tane vursam alacağım şu Frank'i de. Aa, Frank'i vuramadım, gördünüz mü? 3 kere vurdum, iptal etti karakter otomatikman. Hayatımda ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Neyse sağ tarafı ele geçirelim. Garantiye oynayalım, yoksa biz kaybedeceğiz arkadaşlar. Şöyle sağ tarafımızı ele geçirdik. Bakın şimdi hiper şarjı bastım, üstüne doğru gidiyorum. Şöyle hiper şarjla birlikte ultiyi gömdüm. Bir ona bir ona bir ona. Of of of. Üçünü de öldürdüm be. Konuşurken arkadaşlar birazcık deliriyor olabilirim. Çünkü karakter nasıl delirmeyeyim abi? Bu karakteri oynarken nasıl delirmeyeyim? Baksanıza şunun tipe. Oy oy. Bakın tam yine gelirlerken ultiyi bir daha vurdum kafalarına. Bunu da aldık şimdi kolay bir şekilde. Tekrardan ultiyi. Aa, diğer Frank Bey'i sersemletici için ultiyi vuramadık. <laughs> Öleceğiz burada galiba. Neyse adamların şurada %2 canı kaldı. Onu da hemen vurup alıp gelelim arkadaşlar. Fazla da uzatmaya dediğim gibi gerek yok zaten. Ya oğlum Frank bir rahat dur, gözünü seveyim. Arkadaşlar bu ne, hareket edemiyorum.
Bu sefer vuracağımı düşünüyorum. Frank bir öl artık, çıldırttın beni be Frank. Ortaya yürüdük ve kazandık. Oh be, sonunda bitti. Arkadaşlar ya şurada savaş topu var 5'e 5. Bunu girsem mi diye düşünüyorum. Vallahi buna girersek kaybetme oranımız bayağı bir artacak. Yani büyük risk alacağım. Baksanıza 28 kazanma serimiz var. Kaybetmek de istemiyorum 28 kazanma serimizi. Ne demiştik? Demirden korksak trene binmezdik. Şöyle oynaya basalım. 5v5'e deneyelim. Neyse bizim takım daha iyi geldi Allah'tan da kazanabiliriz belki. Ben direkt topun çevresinde oynayacağım. Asla adamların almasına izin vermeyeceğim topu. Bekliyoruz abi. Ben hala doğru pozisyon için bekliyorum. Oy oy oy, bakın ikisinin kellesini uçurduk orada. Hemen gole doğru yavaştan gidiyoruz. Duvardan pas geçiyor mu? Geçiyor. Tamam. Bir dakika ya, direkt gol atabilirim bence. Ne diyorsunuz? Şöyle köşeye doğru salladı, imparator ilk golü attı. Dedi ki ben bu kazanma serisini kaybetmeyeceğim dedi. Ve adamların kellesini uçurdu abi. Hiper şarjı basınca acaba ne oluyor top elimizdeyken? Deneyelim. Oo, hızlı koşmaya başlıyor. Tamam, ben buradan gol atarım abi. Baksınız adamların bizi durdurma ihtimali yok. Dozer gibi gidiyoruz adamların üstüne doğru. Bırak oğlum topu bana. Hop şut ve gol. Aynı yere ikinci golü attık ve maçı yine takımımıza kazandırdık abi. Ve arkadaşlar 14. rütbede ulaştık gördüğünüz gibi ve 29 kazanma serimiz var. Arkadaşlar şimdi yanımıza Hayır arkadaşımız geldi. Çift hesaplaşma oynayacağız. 15. rütbeye kadar hedefim kaybetmeden ilerlemek. 29 kazanma serimiz var. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Arkadaşlar ya direkt ortaya gitmeyi düşünüyorum. Çünkü ortada bayağı bir kapışma dönecek gibi geliyor. Baksanıza Draco bütün yükleri beleşe alıyor. Ben burada riske atacağım kendime. Arkadaşlar çok kötü kaldık valla. Ultide sapladım şöyle üstlerine doğru. Tamam gel buraya Bibi. Bibi'yi de aldım. Abi herkesi ben alıyorum ama yükleri alamıyorum. Tamam Draco'yu da aldım. Aa bir tane daha Draco var. Bu Draco'yu da vurduk. Draco gel buraya. Bir tane daha bu Draco'yu da aldım. Abi neler yapıyorsun imparator, neler yapıyorsun? Bak şimdi buna da tek atacağım arkadaşlar, izliyor musunuz? Zınk bir tane vurduk kafasına 11.000.
Ben savaşçıyım.
Trilyonları öldürmek isteyen bir savaşçı.
Çıldırıyorum, çıldırıyorum. Baksanıza maç 10 saniyede bitti. 5 kişi öldürüp 50.000 vurmuşuz arkadaşlar. Ben daha ne diyeyim abi, ben daha ne diyeyim. Devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 15. rütbede ulaştık. Şimdi Frank'in en güzel kostümünü alacağız ve tek hesaplaşmaya geri döneceğiz. Arkadaşlar Hayri'nin de video selam var. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Frank'in en güzel kostümünü alacağız. Oylamanın kazananı Hayalet Şövalye Frank olmuş. Şimdi bizim de bunu almamız gerekiyor ama yine elmas yok abi. Yine elmas çekeceğiz. Ben bıktım artık ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 30 elmasımız da geldi. Şimdi Hayalet Şövalyesi Frank'i alıyoruz böyle elmasla tamamlayıp hayırlı uğurlu olsun diyelim. Abi bu kostüm gerçekten çok şekil ve karizma duruyor. Kafatası falan uçuyor kaçıyor baksanıza. <laughs> Elinde de kılıç var. Birazcık da böyle bizim şövalyelerimize benziyor biliyorsunuz. Biz imparator olduğumuz için Frank de bizim hayalet şövalyemiz oldu. Şimdi tek hesaplaşmada kaldığımız yerden devam ediyoruz.
İşler kızışmaya başlıyor.
Canı yüksek olan karakterler ayrı bir hoşuma gidiyor böyle. Dana gibi koşuyoruz ya adamın üstüne böyle. Hani bir cesaret, özgüven geliyor. O yüzden de bayağı bir rahat hissediyorum oynarken. Bakın şimdi Pam'in 8000 canı var arkadaşlar. Tek atacağım. Hazır mısınız? Aksesuara bastık. Bir tane sıktık kafasını 11.600 vurduk. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi 16. rütbeye ulaştık. 35 kazanma serimiz var. İzmir'e selamlar. Tekrar oynaya basalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar ortada kaldık ama ben yükleri hızlı bir şekilde topluyorum ki amacım birinci olmak buradan kolay bir şekilde. Baz bir tane vurdum baza. Abi hayır hayır hayır. Barley çıldırttın beni Barley.
Vallahi arkadaşlar ortaya geldim ben. 5 yük daha aldım. Şimdi şurada bir tane Frank var. Şu yükü almaya biri gelirse ben onun kellesini uçuracağım. Artık kim gelirse şansıma. Gel buraya Frank. Gel gel gel, çektim seni gel. <laughs> Kurtaramaz seni ulti paşam. Şimdi yukarıda bir tane Bull var. Bull bizi yakından alabilir mi diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Ya Bull gelsene şuraya oğlum, beni çıldırtma. Arkadaşlar şu Bull'u alırsak ben size söz veriyorum oyunu kazanacağız. Gördüğünüz gibi köşede kıstırdık zaten. Bakın bunun tam gideceği yere şöyle vurduk ultiyi bir tane. Son anda takım olmaya çalışıyor ama aslan parçası, öyle bir dünya yok. 9000 vururum vallahi sana paşam. Şimdi bir tane daha Frank var ve bir tane de arkadaşlar Türk kardeşimiz var. Yusuf Tomar 753. Bak Yusuf, bana niye vuruyorsun oğlum? Ya Yusuf, ben sana vurmayacaktım ama sen vallahi kendi kaşındın Yusuf kardeşim benim. Tokadı vururum vallahi böyle adam ol. Frank'e bir kere böyle ultiyle çekersek şöyle hop aldık bunu gördüğünüz gibi. Bakın şimdi arkadaşlar ne yapacağım. Kit gel buraya Kit. <laughs> Sen benim üstüme atlamaya utanmıyor musun oğlum çakal. Arkadaşlar sona Piper kaldı. Bizim Piper'lara ne yaptığımızı biliyorsunuz. Yine aynısını yapacağız.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan.
Baba birinci olmaya doyamıyor bak. Bu videoda baba birinci olmaya harbiden doyamıyor. Devama bastık şöyle ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 18. rütbeye ulaştık. 6 kazanma serimiz var. Kazanma serimizi usul usul tekrardan yeryüzüne çıkarttık. Bakalım kaça kadar çıkarabileceğiz merak içerisindeyim. Tekrar oyuna basalım, kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar ben doğdum, yükleri aldım ama kimse ortaya gelmemiş. Herkes saklanmış. Ben o yüzden şimdi ortadaki yükleri de alacağım. Bayağı bir öne geçeceğim hatta. Oo, olduk yine 5 yük vallahi. Arkadaşlar her maçı kazanıyorum vallahi diyorum. Videoyu hangi maça koysam bilmiyorum. Çünkü bütün maçları kazanıyorum. Bak Shelly kaşınma oğlum, vallahi teklerim bak oğlum. Bir şey konuşuyoruz burada. Babanın sözünü bölme. Ben bir şey konuşurken benim sözümü bölersen vallahi kafana sıkarım öyle. Bak bir tane daha Shelly aldık. Shelly avcısı Frank. Oğlum boynuzdan büyük işlere kalkışmayın. Frank baba vallahi çakar size tokadı böyle. Oy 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 14 yük olduk. Gel şimdi sen buraya Dynamite. Hiper şarjı basıp ben bunu yakalarım arkadaşlar. Bakın şimdi. Sen bana mermiyi tutturursan ben oyunu bırakırım zaten Dynamite. Tık vurduk. Oha ultiye tek attık. Yuh. <laughs> Arkadaşlar bizim için en büyük sıkıntı yaratan karakter Colette. Abi tek atıyor bize, böyle bir şey yok. Bir vuruyor var ya, yemin ediyorum. Abi öleceğiz yine, ortada sıkıştık. Çıldırtmayın beni oğlum, ortaya almayın beni.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım.
Abi öldük ya, gördünüz mü? 5 kişi bize vuruyor. Çıldıracağım, yine kazanma serisi gitti ya.
Bu konuyla ilgili söyleyeceğim fazla bir şey yok. Büyük ihtimalle benim hatamdır.
Arkadaşlar benden size bir taktik. Frank oynarken asla ortada kalmamaya çalışın. Yoksa böyle sizi kurban keser gibi kesiyorlar valla. O yüzden ben akıllandım. Bir daha hayatta 2-3 kişinin ortasında kalmam zaten.
Aynen, aynen, aynen.
Aynen bayağı akıllandık. <laughs> Şimdi yine ortaya doğru gideceğim ama bu sefer daha dikkatli oynayacağım arkadaşlar. Akıllandım çünkü gerçekten akıllandım bu sefer. Daha öyle basit hatalar asla yapmam. Ama bak böyle bir şey de gelirse üstüme teklerim vallahi bak. Affetmem. Sam kardeşim seni almam lazım. Gel buraya. Bastık hiper şarjımızı. Yanına gidiyoruz Sam'in. Hiper şarj tam bitmeye yakın böyle basacağız hemen ultimizi. Şöyle zınk diye sersemletip alacağız bunu da. Bunu da aldık abi. Sonra kim kaldıysa hemen çıksın karşıma, beni uğraştırmasın. Frank baba acilen rütbe atlaması lazım.
Hoppa, buna da sıktık ve aldık. Arkadaşlar bir AFK bulduk biliyorsunuz. İmparator AFK avcısıdır. AFK gördüğümde affetmeyeceksiniz abi. Böyle hemen direkt kafasına sıkacaksınız. Yine ben ortada kaldım arkadaşlar. Köşeye doğru gideceğim o yüzden. Ortada kaldığınız zaman ölüyorsunuz bu oyunda. Her ne kadar 15.000 canımız da olsa. Bak bak Dynamike, vallahi seni öldürmek için hiper şarjımı bastım, geliyorum oğlum bekle. Dynamike geliyorum oğlum bekle. Vallahi öldürürüm seni. Adam ol. Lola bize dikleniyor arkadaşlar. İmparator diyor hayırdır diyor. Ben seni alacağım diyor. Ben de o zaman dedim ki tamam Lola kardeşim dedim. Gel o zaman kapışalım dedim. Biz kafasına sıktık bir tane ve tokadı koyduk. <laughs> Arkadaşlar ben iyice kafayı yemeye başladım bakın. Ne zaman 24 saat videoların ileriki kısmına gelsek ben bir ruh hallerim falan bir değişiyor. Kafayı yemeye başlıyorum konuşmaktan. Millet dedi aa öleceğiz mi? Bir tane daha vurdum, dedik ki ne ölüyoruz dedik. Kafana vururum bir tane balyoz dedik ve öldürdük. <laughs> Oy oy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 20. rütbeye dolaştık. Devam ediyoruz.
İmparator için son gözlük.
Arkadaşlar Hamza bizi burada köşeye sıkıştırdı. Bizi alabileceğini düşünüyor şimdi ama bilmiyor ki ben ona bir sürpriz yapacağım. Oğlum Hamza ya, çıldırtma beni Hamza ya. Vallahi yakalarsam var ya öpeceğim seni Hamza. Hamza yakaladım oğlum Hamza, gel gel gel. Oo ne oldu oğlum, ne oldu, öldürdün mü beni? <laughs> Aha arkadaşlar Piper geliyor. <laughs> Piper direkt önümüze düştü. Beleşkil. Bir tane Ömer Baba var 7 yüklü. Ondan birazcık tırsıyorum, yalan söylemeyeceğim. Ama onun da bir çaresine bakacağız. Şimdi şurada ultiyi yolladık Max'e. Max'i almamız lazım. Max'i aldık. Olduk 6 yük. Ömer Baba'yı birazcık dikkat edeceğiz. Ondan sonrası kolay zaten. Neyse şu Emz'den birazcık ultiyi dolduralım da arkadaşlar. Edgar'ın karşısına birazcık daha güçlü çıkmamız lazım. Tamam. Ultiyi doldurduk. Bekleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Doğru zamanı kollamamız lazım. Burada ben direkt gidip Edgar almaya çalışırsam oyunu kaybederiz. Ama böyle sonradan dahil olursak arkadaşlar her türlü kazanırız. Bakın şimdi. Ulti'de yolladık. Aksesuarla birlikte tekledik. Gördünüz mü? Birazcık böyle dikkatli oynamanız lazım. Taktiksel oynamanız lazım. Sonra Max kalmıştı galiba. Abi kalmış. Bir böyle şöyle ultiyi yolladık ve aldık. Of nasıl vurdum belli değil vallahi adama. Tam adamın gideceği yere vurdum. <laughs> Aha bunu aldım, bakın şimdi arkadaş. Şunları da ultiyle almam lazım bir an önce. Gel buraya kit. Vallahi tuttum kiti. Gel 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 gel. <laughs> Yat aşağı yat. Arkadaşlar yine güzel birincilik geliyor mu yoksa? Ne diyorsunuz? Şimdi şurada aksesuar basmış bir tane baz var. O yüzden bazdan korkmuyorum. Ultili olsaydı korkardım ama aksesuar bastığı için biliyorsunuz korkmuyorum. Baz. Gel gel baz gelsene kanka. Oy 8600 vurdum yuh. Ben bu videoda galiba arkadaşlar her aksesuarla vurduğum hasara şaşıracağım valla. Dynamike beni alabileceğine inanıyor. En mutlu olduğu zamanda öldüreceğim ben Dynamike'ı. Bakın şimdi arkadaşlar Dynamike beni kendi yanına kendi kendine çekti valla. Şöyle ultiyi de sallayalım ve öldürelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 22. rütbede ulaştık. Yine hiç durmadan kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz.
Round one. Fight.
Of arkadaşlar ortada çıkan kalabalığa bakın. Oğlum sen beni alabilir misin Edgar Paşam? Of arkadaşlar yok ettik herkesi be yuh. Şimdi avımızı sakince bekliyoruz köşede, tamam mı?
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu.
Shelly buraya girerse Shelly bir ultili zıbam çık diye vuracağız ve kafasına bir tane daha vurduğumuzda kılıçla alacağız abi. Sonra 3 kişi kaldı. Şimdi Jackie gel buraya. Önce sen alacağım, sonra da Rico'yu alacağım. Aslan parçası gel. Nereye kaçabileceğiz zannediyorum. Manyak adam gel. Gel oğlum gel, vallahi gel. Dur bakayım ben bunu vurayım, belki Rico'yu alabilir. Bakalım hangisi daha güçlü, kim alacak?
Göreceğiz şimdi. Hatta şu Rico'yu da sıkıştırayım da kapışsınlar bakalım. Sanki horoz dövüştürüyorum arkadaşlar ben de. <laughs> Oy Jacky'ye bak, aldı vallahi çakal Jackie. Şöyle tekler miyiz? Zınk tekledik. Arkadaşlar bakın şimdi şurada 3 kişi takım, tamam mı? Solumda bildiğiniz 3 kişi takım abi. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Ben şimdi bu üçünü de almaz mıyım? Önce şu sütüye bir tane vurayım kafasına oğlum. Çakal seni de tuttum çakal gel. Takımları yok edin imparator abi. Takımları yok edin imparator. Bak yukarıdaki yükü almayacağım. Ben buradaki Mortis almaya gidiyorum. Mortis'i de aldık abi. Vallahi yok ediyoruz adamları. Hiper şarjı bastım. Üstüne doğru geliyorum senin oğlum. Kaç. Şunu şöyle zınk diye yapıştırdık ve bunu da kelleye aldık. Süper be. Arkadaşlar gördünüz mü? Takım olsanız bile imparatorun karşısında duramazsınız abi. Devam. Arkadaşlar 25. rütbe olduk ama bizi kesmez. Biz devam edeceğiz abi. Şöyle ustalık ödülümüzü toplayalım. Hatta şuradaki kutuyu falan da açalım. Zaten bir tane biriktirebildik. Bakalım ne çıkacak. Abi bundan da ender çıktı. Yazıklar olsun sana Supercell. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle hazıra basalım. Maçımıza başlayalım abi. Bakalım kaçıncı rütbeye kadar çıkabileceğiz. Aşağıda bir tane Bibi var. Ben Bibi'yi alacağımı düşünüyorum. Bibi gel oğlum buraya. Bak ortaya sıkıştı. Bibi burada ölecek abi. Yapacak bir şey yok. Kusura bakma kardeşim benim. Seni ortaya aldık ama. <laughs> Vallahi hiper şarjım mı doldu? Her şeyimiz de var. Bir tane şu Mortis'i de aldık giderek. Ve adam önümüze düştü. Şimdi adamlara şov yapacağız abi. Canımız dolsun, gidiyorum. Canımız doldu. Ortaya girdik yavaştan. Ah vallahi çok sıkıntı bu maç. Bakalım ne olacak. Vallahi şu ultiye bastım. Aa, kimi tuttuk? Kimseye tutamadık. Abi kimseyi yakalayamıyoruz ki. Dana gibi kaldık ortada vallahi baksanıza. Bak bak takım oluyor, çakallara bakın arkadaşlar. Şu koltuğa var ya fena ayar oldum valla. Şu koltuğu bir yakalarsam var ya öpeceğim yemin ederim. Colt gel. Abi Colt'a bak, gel buraya Colt. Yat aşağı, tamam Colt'u aldık ve bu maçı birinci olarak hanemize yazdıracağız abi. Bibi de galiba kaybedeceğinin farkında arkadaşlar. O yüzden yanıma da gelmiyor. Taş şöyle ultiyle vuracağım. Kaçacak yerde kalmadı. Bay bay. Arkadaşlar 26 olduk. 16 kazanma serisi var ama babayı kesmez. Devam. Arkadaşlar bakın şimdi bir tane Kit yaşıyor, tamam mı? Ben gidip Kit'i öldürmeyeceğim. Çünkü ben Kit'i zaten öldürebilirim. Ama ben gidip mesela burada Leon'u öldürürken falan böyle bayağı bir acı çekerim. O yüzden bekleyeceğim abi. Kit herkesi öldürsün, ben sona kalayım. Böyle de bir taktik deneyeceğiz. Bakalım işe yarayacak mı? Bir tane Türk kardeşimiz geldi galiba. Bana takım işareti yapıyor da ben takım olmayacağım. Hop buna sıktım kafasına bir tane. Bir de buradan buna Kit'e ulti atar mıyız? Kit gel buraya, yat aşağı Kit. Bir tane vurduk arkadaşlar. Bunu aldık ve süper bir şekilde birinci olduk. <laughs> Bakın şimdi arkadaşlar. Şu aşağıda bir tane Edgar var. Şunları da aldım. Abi imparator neler yapıyorsun? İmparator 6 kişiyi öldürdü galiba orada. Of of.
Raul Jimenez ne yapıyor?
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 27. kademeye ulaştık ve 19 kazanma serimiz var. Yuh. Arkadaşlar 27. rütbe olduk ama babayı kesmez abi. Baba kazanma serisi gidene kadar devam etmek istiyor. Arkadaşlar işler kızıştı valla.
Burada Bibi'ye bir tane çaktık. Aldık Bibi'yi. Şunları bir almamız lazım. Şöyle gel oğlum, gel gel gel. Takım olmak yok. Çakal gel. Hiper şarjı bastık arkadaşlar. Şimdi şöyle ultiyi basmamız lazım. Mükemmel bir şekilde ultiyi de bastı. İmparator bir ona vuruyor, bir ona vuruyor. İmparator bir tane daha ulti attı. Tutar mı? Tuttu. Vallahi tuttu. Hop bunu da aldık. Ah, bunu da aldık. Ah, bu bizi aldı. <laughs> Neyse güzeldi, süperdi. Arkadaşlar bak ya. Bakın oyun bozuldu, gördünüz mü? Bak yemin ediyorum ben 1000 kupaya doğru kasacaktım. Kazanma serisi gitti şimdi. Saçmalığa bak, çıldıracağım ya. Arkadaşlar oyun bozuldu. Yüksek rütbedeyiz bir de. Şimdi bütün yaptığımız emeklerin hepsi çöpe gidecek. Yani saçmalığa bakar mısınız arkadaşlar? Vallahi şu an çıldırmamak için kendimi zor tutuyorum ya.
Her yıl 333 tane genç oyun bozulduğu için rütbe düşüyor, oyunu lütfen düzelt Supercell.
Arkadaşlar vallahi oyun bozulduktan sonra hiçbir motivasyonum kalmadı. Kazanma serisi de gitti. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu an ekranda iki tane mükemmel bir video çıkmış olması lazım. Onları da izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.